Zehra Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Şunun havasına bak. Nasıl da salına salına yürüyor. Sanki daha dün mahallede ezik ezik yürüyen o değildi.
Zehra, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yok odasında.
Biraz önce çıktın.
Öyle mi?
Geleceğinden haberi var mıydı?
Hayır yok. Yani aradım açmadı. Ayşe'ye de dönmemiş.
O da endişelendi haliyle.
Ya evet. Bulunca arayacağımı söyledim. Nereye gitmiş olabilir?
Bilmiyorum ki. Eve gitmiştir belki de. Bir arasana.
Siz daha durun. Bunlar iyi günleriniz. Bu günlerin tadını çıkar Zehra Hanım. Az kaldı. Hem de çok az.
Kapalı mı? Kapatmış Ömer.
Bir şey mi oldu acaba? Ya Demir, bak lütfen bir şey biliyorsan söyle.
Zehra, endişelenme. Adam belli ki sadece yalnız kalmak istemiş.
Öyledir herhalde. Tamam, ben çıkayım o zaman. Teşekkürler Demir, hoşça kal.
Rica ederim. Güle güle.
Görüşeceğiz Zehra.
Evet Hande Hanım. Asya da sizi çok seviyor. Bir yaramazlık yapmıyor değil mi? Tamam, teşekkür ederim. Evet evet.
Gelinim.
Hala şşş. Halacığım sessiz ol.
Ay niye fısıldıyoruz gelinim anlamadım ki.
Baksana. Birbirlerine çok yakışmadılar mı?
Ay evet, boyları da boylarına uymuş ayol.
Bence de. Hadi gel yalnız bırakalım. Biraz baş başa kalsınlar.
İyi hadi gel bırak.
Ben bir anneme bakıp geleceğim.
E, ben de dünürüme bakıp geleceğim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Zehra ile nereden tanışıyorsunuz?
Yurttan desem.
O kadar uzun zaman oldu ki.
Siz de bizim gibi eski arkadaşsınız yani. İkisi de gelmedi. Ekildik galiba.
Evet, Zehra gelmeyecek galiba. Ben kalksam iyi olacak.
Ve ortalarda kimse kalmadığına göre ben de kalkayım.
Aa, e gidiyor musunuz?
Geç oldu, gideyim ben artık.
E Tayfun Bey oğlum sen niye kalktın, yemeğe kalaydın ya?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ama iki saat sonra çok önemli bir toplantım var. Trafik falan anca giderim.
Ama olmadı böyle.
Yine geliriz.
Tabii tabii beklerim. Leyla'cığım seni de. Sonuçta artık ailemizden sayılırsınız.
Ay Tayfun Bey oğlum, madem sen de çıkıyorsun, gideceği yere kadar şu güzeller güzeli kızımızı da bırakıver. E polissin, böyle bir güzelliğin de korunması lazım değil mi? <laughs>
Tabii bırakırım. Memnuniyetle.
Gerek yok gerçekten. Ben bir taksiyle giderim.
Aa, Ayşem de söyledi ya, Tayfun Bey aileden ayol. Aa.
E, ama istiyorsan yani işin varsa Ökkeş abi de bırakabilir.
Yok, ben bırakırım.
Tamam. Hoşça kalın. Her şey için çok teşekkürler.
Güle güle.
Oğlan kolay da kız zorlayacak gibi biraz.
Evet halacığım ama biz bence bundan sonrasına karışmayalım. Ya bundan sonrası bizim elimizde değil de kaderin eliyle olsun.